Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, polislerde üç bin altı yüz ek gösterge için mücadele edeceklerini belirterek bütün polis teşkilatı mensuplarına emekliler de dahil olmak üzere şükran borçluyuz dedi.
Meydanlarında bizim güvenliğimizi sağlayan polis arkadaşların talebi olarak ilk bana geldi. Sayın Genel Başkan, bunu lütfen seslendirin. Böyle bir talep hiç gelmemişti ama sokakta bizim korumamızı yapacak olan, mitingin güvenliğini sağlayacak olan polis arkadaşların talebi olarak geldi. İlk kez talep olarak geldi.
Arkadaşlarımızla sohbet edip kahvede oyun oynarken güvenliğimizi sağlayan polisleri bazen görmüyoruz, bazen duymuyoruz ama onlar bir kentin, bir ülkenin gerçekten güvenliğini sağlayan ana aktörler.
Aynı zamanda bizim can ve mal güvenliğimizi koruyan, biz akşam yatağımıza yatıp uyurken, evimizde televizyon izlerken, arkadaşlarımızla sohbet ederken, kahvede oyun oynarken, efendim parkta gezerken güvenliğimizi sağlayan unsurun, elemanın, kişilerin polisler olduğunu biliyoruz aslında. Bazen görmüyoruz, bazen duymuyoruz ama onlar bir kentin, bir ülkenin gerçekten de güvenliğini sağlayan ana aktörler. O nedenle bütün polis teşkilatı mensuplarına, emekliler de dahil olmak üzere şükran borçluyuz. Önce bunun altını özenle çizmemiz gerekir. Hayat, siyaset kurumu sadece emniyete değil, adalet kurumuna da nüfuz ediyor. Ve orada bazı kişilerin özel olarak korunmasını sağlıyor. Zindaşti'yi siz yakaladınız ama Zindaşti'yi hakim serbest bıraktı. Arkasından vay nasıl serbest bırakıldı denildi. E Zindaşti'yi aradılar, e Zindaşti toz oldu. Aynı şekilde iki askerimizi yakarak şehit ettiler. Yakarak. Talimatı veren kişi hapisteydi. Polis yakalamıştı. Ne hikmetse birileri araya girdi, adamı serbest bıraktılar. Ve bir gazeteci bunu öğrendi. Bir köşe yazısı yazdı ve dedi ki nasıl olur bu kişi serbest kalır Gaziantep'te. Bir de dükkan açmış. Hemen harekete geçildi. Yeniden yakalandı, yeniden hapse atıldı. Meslekte yükselme, görevde yükselme objektif kurallara bağlı olmak zorundadır. Bir siyasetçinin devreye girmesiyle bir kişi emniyet müdürü olmamalıdır. Bir kişi daire başkanı olmamalıdır. Genel müdür yardımcısı olmamalıdır. Genel müdür olmamalıdır. Liyakat dediğimiz kavram özellikle polis teşkilatında çok ama çok önemlidir.
Siyaset polise müdahale etmemeli. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, emekli emniyet mensupları buluşmasının ardından Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin büyükelçileriyle buluştu. Program basına kapalı devam etti.